Merhaba arkadaşlar. Bugün Mobizen'den çekmiyorum çünkü Mobizen çünkü Allah'ım. I like it bitti, şimdi talbe başladı. Bana kötülük, fenalık geldi arkadaşlar bunun reklamlardan. Ucuz reklamlardan. Ama şimdi kapatırsam çekmez. Mobizen çok kasmaya başladı. Hem bu uygulamada bakın şu kalem, kalemin hemen üstündeki basarak görüntüyü açıyoruz. Şu en üsttekine basarak dondurabiliyoruz. Onun altındakine basarak kaydı bitirebiliyoruz. Kalem işte bakın. Kalem. O renkli şey geliyor. Her şeyi ayarlayabiliyoruz buradan. Mesela bakın ben buraya bunları çiziyorum. Şu geri alma tuşuyla da sağ üst en köşedekine tıklayınca da geri geliyor. Çarpıya basayım. O zaman çok bekletmeden oyunumuza geçelim. Bence güzel bir uygulama. Oyna diyoruz. Evinden oynayacağız bugün. Hayalet modda kapıdan kaçmayı deneyeceğiz. Kapıdan. Niye kelimeleri tam bitirmeden şey yapıyorum bilmiyorum. Sesim biraz bugün de kötü. Ay. Ve day one. Yeah. Bum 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 bum. Ben oyun günlüğü ya şunu bir türlü Meriç Avşar yapmaya zaman bulamadım. Neyse. Şimdi gideceğiz her zaman gibi bir süpürge bulacağız. Umarım şurada çıkar. Uzun dolaplardan çıkıyor. Oh, burada. Bu süpürge en işe yarayacak. Herkes bunun ne işe yaradığını bilmiyor. Ben şimdi güzel göstereceğim. Bunu gittiğimiz yere gidelim, götürelim. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Her zaman şey yapıyoruz. Bu kablo olmazsa olmazımız arkadaşlar. Kabloyu takmazsak oyunu bitiremeyiz. Unutun. O da hep burada çıkıyor. Yağ çıktı burada bir de. Sarı anahtar da burada çıktı bu arada. 1, 2, 3. Yangın tüpü var. 4, 5. 5. Şuradan mısır olsaydı 6 olacaktı. Mutfak arkadaşlar çok değerli ya. Bu radyoya sakın basmayın. İğrenç bir sesi var. Tamam sus. Çok kötü. 5 tane element yan yana çıktı arkadaşlar. Düşünün. Şu da ara sıra işimize yarıyor bizim. Belki buraya çağırmamız gerek. O buraya gelirken
For I am with you. Be not dismayed.
altın da çıktı. 5,5 oldu. 5,5 eşya, evet. Çok güzel.
Şurada ne var? Aman. Kabloyu alalım biz gidelim o zaman. Mutfağa her türlü ne oluyor? Tam açarken rahibe geldi. Koşalım, koşalım. Koşalım da koşalım. Ne oldu? Ha dur. Attım yanlışlıkla. Reklam diyorum da. Ha, gel, reklama hazırlıklıyız. Ha, yemek sepeti. Sanki reklam yapıyorum şeyleri. Hayır, kapatıyor. Şu anahtarı alabilsek var ya. Üf, her yeri açarız. Bu şimdilik şurada dursun. Hatta durmasın, gerekiyor bize. Şimdi bu süpürgeyi arkadaşlar. Ben normal elimde süpürge yokken geldim. Şu an elimde yokmuş gibi düşünün. Burayı çıktım. Araba kaçışı yapacaktım. Sonra bu tabloyu gördüm. Tablolar dikkatimi çekiyor yani benim. Sonra yukarı göster ya, ben de bir iş vardı yani her türlü koymuştur dedim. Yukarı baktım, bunu gördüm. Anladım sandalyeye çıkacağımı, baktım. Şunu at. Böyle bir yazı çıktı geçebilmek için uygun bir şey. Ben de anladım. Demek süpürge bunu yarıyormuş. Hemen yapalım. Bum bum. Düştü. Acaba o süpürgenin oraya neresi ki? Yukarısı neresi? Bunun içinde işte bu kapının anahtarı var. Gamerstürk. Sana sesleniyorum. Çok kolay. Süpürgeyi kabloyu tak. Süpürgeyi al. Yukarı çık. Onu indir. Şimdi bunu yüksek bir yerden atmamız gerekiyor. Bu kurabiye kutusunu kırmak için yüksek bir yer. Yüksek bir yer arkadaşlar. Tabii ki de balkon. Buradan atmayın, olmuyor yine. Göstermeyeceğim, olmuyor işte. Şuradan gidiyoruz. O ses ne? Hemen videoyu bitireceğim. Oo, en kısa videomuz oldu. Atalım. Kurabiye kutusu yere düşerek açıldı. Niye insan gibi elini açmıyor? Levyeyle alıp açmıyorsun? Yani niye atıyorsun? Elin mi yok? Ay. Hayır, hayır, hayır. Video uzun olmasın. Gerek yok, uzun olsun da. Yazdık çünkü biz o şeyleri. O yüzden artık 15 dakikanın üstüne çekebiliriz ama yine de olmasın. Tamam ya, işte buradan atlayabilirsiniz bu arada oraya. Zıplaya zıplaya. Bu ne işe yarıyor? Bu da başka bir şey yarıyordu. Tamam. Böyle bir şey çıkıyor. Eğer bunu göremezsiniz korkmayın. Kurabiye kutusunu açın. Atın. Altında da çıkabilir yani kurabiye kutusunun. İlla hemen gözükecek değil. Bunun düşerken tam kapağında da düşmüş olabilir. Sıkıntı yok yani. Zaten kolay yani. Bir şey eğer kaybolursa da tekrar yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bu da bunu açıyoruz. Ve bay bay yani bitiyor.
Sağına soluna bakıyor. Soluna sağına. Rahibenin elinden de yandaki çiçeklere bakın ne kadar güzel. Benim evimde öyle çiçek yok yani. Ödül veriyorlar. 15. Tabi bunu hangi seviyede oynarsanız ona göre. Değil mi? Değil mi? Bakayım bir. Bir dakika. Bak hayalet modda ön kapıdan kaç. Gizli maden paralar bu arada 50'ymiş yani iyiymiş. Daha iyi veriyor kapıdan kaçmaya. Destansı kaçış 25. Kolay moda alıyorum. Bakın biraz daha arttı. Ön kapıdan kaç falan. Normal alıyorum daha çok arttı. Zoru alıyorum. Oha 1000 1000. 1000 nedir arkadaş? Tehlikeli de bayağı bir veriyor. Tamam. Bir ara rüya modda da oynarız. Hiç uğraşamam. Video uzun olur. Oynamayalım. Ya da oynayalım 3 dakika. Rüya modu oynadık bir de. İnşallah bunu bitirebiliriz. Kesin bitiremeyeceğiz ama. Çabuk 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 çabuk. Rüya. Ama 5 dakika daha iyiydi ya. Hem harflerde 5 dakikayı 1 dakika ya 5 dakika verirsek yani. Bir harfe 5 1 dakika şeyine. Saat kaç? Aha. Trial. Ay çok iyi arkadaşlar. Hayır. Yani, tamam kayıt devam ediyor. Çok iyi. 2 tane çıktı aynı anda. Şanslıyız galiba bugün. Şuraya bakalım. Şimdi 2 tane çıktı diye hemen şey yapmayın abi. Bir tane daha çıktı. Kesin aldık abi. Kesin. İyice ben o büyük YouTuber'lara döndüm. Bu arkaları da bakın. Genellikle tuvalette çıkıyor. Nedense. Bu sefer çıkmadı ama. Şurada bir tane gördüm sanki. Bunların içinde çıkmıyor zaten. Açamıyoruz bu arada onları ara. Bütün kapılar açık. Net aldık, net aldık. Hiç beklemiyordum ya. Kaç gündür oynamıyorum ya. Kesin acaba oynamaya oynamaya bu böyle yavaş yavaş seviyesi mi düşüyor? Öbürü de şurada bir yerde çıkar şimdi. Kesin burada bir yerde çıkar. Aha, gördüm. Aa, çok kolaydı arkadaşlar. Oo, 250. Aa, çok iyi. Güzel güzel, 8 dakika iyi. En sevdiğim rakam 8. Videomu beğendiyseniz like atmayı. Dur yine tersten. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz, yani videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.